Merhaba, ben Atilla Kılıç. Şimdi size Franz Kafka'nın İmparatorun Mesajı adlı kısa öyküsünü okuyacağım. İmparatorun Mesajı. İmparator, öyle anlatılır, sana, tek sana, zavallı kuluna, imparatorluğun batmayan güneşinden en uzağa kaçan o minik gölgeye, tam da sana ölüm döşeğinden bir mesaj yolladı. Ulağı yatağının yanında diz çöktürdü ve mesajı onun kulağına fısıldadı. Ulağın anladığından emin olmak için kendi kulağına da tekrarlattı. Söylenenin doğruluğunu da başını sallayarak onayladı. Bütün duvarlar yıkılıp da sarayı kuşatan uzun ve yüksek merdivenlere toplanıp ölümünü izleyenlerle arasında engel kalmayan imparator, ulağı mesajı iletmesi için gönderdi. Ulak hemen yola çıktı. Güçlü, yorulmak bilmeyen bir adamdı. Bir o kolunu, bir bu kolunu havaya kaldırıp kalabalığı yararak yol açıyordu. Dirençle karşılaşınca göğsüne kazınmış o güneş armasını gösteriyor, başkasına kıyasla daha kolay ilerliyordu. Ama muazzam bir kalabalık vardı. Oturdukları yerlerin ucu bucağı yoktu. Serbest bir alan açabilse kuş gibi uçup gelir, sen de onun yumruğunun heybetli sesini kapında duyardın. Fakat bunu yapmak yerine boş yere uğraşıyor, hala sarayın iç odalarını aşmaya çabalıyor, onları hiçbir zaman aşamayacak. Bunu başarmış olsa bile bir şey kazanmış olmayacak. Merdivenlerden aşağıya inerek mücadele etmek zorunda kalacak. Onu başarsa bile bir şey kazanmış olmayacak. Bu kez de kat etmesi gereken avlular çıkacak karşısına. Bu avlulardan sonra da birinciyi içine alan ikinci sarayın duvarları çıkacak ve yine merdivenler ve avlular. Yine bir saray ve bin yıllar boyunca böyle sürüp gidecek bir döngü. Nihayet en dıştaki kapıdan kurtulmuştur. Ama bu hiçbir zaman olmadı, hiçbir zaman olamaz. Başkent karşısında durmaktadır. Dünyanın kalbi, tortusu bile dağ gibi olan o büyük başkent. Hiç kimse oradan geçemez. Hele bir ölünün mesajıyla hiç geçemez. Ama sen akşam olduğunda pencerenin yanında oturur, o mesajı hayal edersin.